Merhaba Beren'le Defne, nasılsınız?
İyi.
Bugün ne yapacaksınız?
Barbie'leri yıkamayı yapıyoruz.
Küveti de hazırlamışsınız.
Küvet gelmiş.
Evet.
Evet. Pembe küvetimizi bulduk.
Çok güzel. Bunları mı yıkacaksınız?
Evet. O pembe küvette de Chelsea'leri yıkayacağım. Evet, değil mi Beren?
Peki kıyafetlerini çıkaracak mısınız yıkarken?
Evet.
Tamam. Hadi başlayalım o zaman.
Evet.
E hadi kızlar, o zaman başlayalım. İlk önce büyük bebekleri soyalım. Olur mu?
Evet.
Hadi bakalım.
Ben soymaya başladım arkadaşlar. Cütü var. Benim arkada sütü yok bakın. <laughs> Böyle çıplak. <laughs> Dur şimdi çıkar. Gel bakalım Çınar. Arkadaşlar Çınar'ı çıkarıyorum. Yani Çınar çok büyümüş. Ayakkabıları çok küçük kalmış. Gel bakalım kol. Çıkardım. Gel bakalım. Bakın arkadaşlar. Çıkardım çıktı. Ne çabuk çıkardın ya. Göbeği çıktı. Benimki çalışıyor mu? Yok, çalışmıyor. Ben dizimden hemen çıkartayım. Dizimden zaten çıkıyor. Defne, yardım eder misin? Ederim. Altından böyle çekmen lazım. Çek. Çek, çek, çek. Çektim. Tamam. Çıktı. Şuraya artık koyalım mı?
Evet, yıkamaya hazır mı bebekler?
Evet.
Bıcı bıcı yaptıralım o zaman.
Bıcı bıcı. Evet.
Hadi bakalım. Evet, hangi bebek bıcı bıcı yapacak şimdi?
Ben.
Tamam, hadi başlayalım o zaman.
Gel bakalım. Bak, ayağım da yardım ettiğin için teşekkürler ederim. Ayak soktu bile. Bir tane gel bakalım. Otur. Otursun. Allah. <laughs> Nasıl bıcı bıcı eğlenceli. Babacığım, sen birazcık bana şampuan verir misin?
Tabii ki. Ama Berencim, o kollarını bir sıvaman lazım değil mi?
Ama Çınar nasıl oturacak? Ama Çınar nasıl oturacak? Bıcı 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 bıcı. Bekliyorum. Bıcı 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 bıcı. Ne kadar da güzel bıcı bıcı yapmak değil mi Çınar? Çınar iyi ki.
Oo, mis gibi de koktu ya.
Evet. Benim bebeğimin dizine ne olmuş?
Ne olmuş?
Dizisi boyamış. O değil.
Hı hı.
Onu demek istedim. Çok Sırtımdan bakayım.
Evet Berencim, yüzünü falan yıkadın mı güzel?
Evet.
Sırtını da yıka.
<laughs> Buraya tam şampuan kalmamış.
Biraz şampuan dökelim o zaman.
Şuraya dökelim.
Tamam.
Gel bakalım bıcı bıcı.
Hmm.
Gel bakalım bıcı bıcı. Mis gibi koktu Çınar.
Berencim biraz da böyle su at üstüne.
Çok sıcakmış, yandım. Çok güzel ama yine de su.
Ben de yapıyorum.
Su çok güzel. Yani tam ölçeğinde.
Tamam, ayaklarını da yıkadın mı?
Yok, unuttum. Gel. Gel bakalım ayaklar. <laughs>
Tamam herhalde ha senin bebeğin.
Birazcık da su sıçratalım.
Berencim.
Ya.
Hadi biraz da su at. Ah, tamam.
Suyla yıkayalım yüzünü falan.
Şimdi kurulayalım mı havluyla?
Evet, kurulayalım.
Hadi bakalım.
Şuralarını birazcık daha su lazım ben.
Ben çünkü yıkamak istiyorum.
Evet arkadaşlar, Beren'in bebeği yıkandı. Beren çok güzel yıkadı bebeğini ve şimdi de havluyla kuruluyor.
Ayağını.
Evet, ayaklar önemli.
Evet, ayaklar çok önemli.
Tamam Berencim, o zaman sen bebeğini güzelce kurula. Defne de bebeğini yıkasın. Burada bekliyor. Değil mi Defne?
Evet.
Hadi başlayalım. Evet, Defne de bebeğini yıkıyor. Küvete koydu. Hadi Defne başlayalım.
Hadi. Evet. İlk önce birazcık onu ıslat bakalım. Çok kirlenmiş bebeğin Defne, bacaklarına da yap. Göbeğini tamam. Şampuan gerekli mi? Şampuan gerekli babacığım. Koyalım.
O zaman biraz şampuan atalım.
<laughs> Ben de ona birazcık su sıçratayım. Hayır. Olmaz öyle. Dur, birazcık da önlerini. Gözlerini kapat. Kapattı zaten. Mis gibi kokuyor.
Evet Defne, bebeğini yıkaman bitti mi kızım?
Bitti. Daha bir su sıçrat.
Bittiyse o zaman kurulamaya geçelim mi?
Evet.
Tamam. Evet Defneciğim, bebeğini mi kuruluyorsun?
Evet.
Tertemiz oldu galiba.
Evet.
He, mis gibi de kokuyor. Kokusu buraya kadar geldi.
Evet. Oh, mis gibi gerçekten arkadaşlar ya. Ve güzel.
Hadi bakalım güzelce kurula bebeğini.
Sonra da biz Chelsea'leri yıkayacağız. Onlar öyle değil mi arkadaşlar?
Evet, küçük Chelsea'lerimiz var. Onları da yıkayacağız.
Değil mi arkadaşlar? Evet arkadaşlar, büyük bebeklerimizi yıkadık. Şimdi küçük bebeklerimizi yıkayacağız.
Şimdi küçük bebeklerimizi yıkayacağız.
Oo, kızlar ne yapıyorsunuz bakalım?
Barbie Chelsea'lerimize bakıyoruz ve yıkıyoruz.
Aa, siz onları mı yıkıyorsunuz?
Evet, bakın saçını benim. Oo, saçından benim arkadaşlar.
Saçından su açıyor. Merhaba bu arada.
O zaman ben sizi meşgul etmeyeyim. Hemen yıkamaya başlayın.
Evet.
Evet. Çok heyecanlıyım arkadaşlar.
Şampuan da dökeyim mi, ister misiniz?
Evet.
Evet. Oo, çok
Suyun içine dökelim.
Suyun içine dökelim.
Birazcık daha.
Birazcık daha. Al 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 al.
Yıkayalım size. Çok pislenmişsiniz.
Gözüne kaçtı.
Guru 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 guru. Hoppala, merhaba. Köpüklü bir tane kız.
Sen bunu yapsan.
Köpüklü köpüklü bir kız çıktı.
Ben bir.
Oo, bu.
Allah, saçım köpük oldu. Ellerim de.
Merhaba arkadaşlar. Bakın ben şu anda böyle köpüklüyüm.
Allah. Ben de birazcık bunu yapayım. Yakalarız buldum. Allah, herkes köpüklü mü oldu? Hadi
Köpük partisi diyelim mi biz buna?
Bakın şimdi. Ben köpükledim az önce, şimdi saçımı yıkayayım. Ay ben de çok köpüklü olmuşum.
Çok
çok çok güzel. Saçımı da temizledim şöyle.
Oh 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 oh.
Allah, bir de yine köpük yaptınız ama.
Seni hep biz köpük yaparız kanka.
Ay.
Oh, Oh, sabunlarla yüzüyorum.
Bu sefer de benim saçım. Bu sefer de benim. Tertemiz oldum. Ya ben önce köpüklü değil miydim?
Ay yıkayayım. Ah,
Tamam, bu kadar yeterli bence.
yok biraz. Chelsea'ler yani Defne suda oynamadılar. Guru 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 guru.
Merhaba. Allah Allah Allah, köpük oldum be. Ya sizin yüzünden köpük oldum.
Köpük oldum.
Amca gel ben seni köpük yapayım.
Biraz daha dökeyim mi kızlar şampuan?
Evet.
Evet.
Bu sefer var Chelsea'lerin üstüne. Gelsin.
Allah, ben kayboldum arkadaşlar bakın.
Suyun içinde kayboldu.
Bakın ben doldum. Allah Aa, saçım.
Bakın.
Bak köpük gibi saçı.
Oh be.
Allah beni köpük yaptınız kızlar.
Köpük yaparız
Aldım. Bakın suyun içinde aldım.
Evet, güzelce yıkandılar galiba.
Evet arkadaşlar, bakın benim yüzüme. Hemen yıkanayım.
Allah Allah Allah, benim yüzüm köpük oldu.
İyi, havluyla kurulamaya başlayalım mı artık?
Evet.
Tamam.
Evet, Chelsea'lerimizi yıkadık arkadaşlar. Şimdi de kuruluyoruz.
Aferin kızlar. Chelsea'ler ne güzel yıkanmış.
Evet.
Bravo size.
Arkadaşlar güzelce yıkadığımız Chelsea'leri şimdi de saçlarını kurutuyoruz. Hadi başlayalım.
<laughs> Oh. Arkalarını da çevireyim.
Evet Berenciğim, senin Chelsea'lerinin saçları kuruduysa Defne'nin Chelsea'lerinin saçlarını kurutalım. Defne'ye verir misin?
Tamam.
Saç kurutma makinesiyle hadi kurut bakalım.
Buradan mı? Efe'cim Ben sana açardım ama.
Bakayım, evet oradan.
Bakın
Hadi Defne. Nereden bul bakalım. Bir alttakine dene.
Bir alta.
Evet buldum.
Bravo. Evet Defneciğim, nasıl gidiyor kurutmak? Eğlenceli mi? Evet. Nasıl, eğlenceli mi? Eğlenceli. Ne kadar da güzel oluyor. Bu kadar yeterli.
Tamam.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.